Selamun aleyküm arkadaşlar. Fakirle Hakka Doğru programına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, programımıza başlamadan önce güzel bir ilahi söyleyelim. Hepinize el sallıyorum. Selamun aleyküm. Aksaray'a varamadım, <laughs> gül kokusun alamadım. Ben reise doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralı. Reis aşkı, reis sevdası bizde bir başka arkadaşlar. Ya işte. Hangi dünya ülkelerinde reisimiz gibi bir liderimiz var? Soruyorum arkadaşlar. Ha, reisimizin kıymeti bilinmiyor. Ya bugün Joe Biden Gorbagor'un uşağı uçağa binerken üç kez düşüyor. Ya reisimiz hiç uçağa binerken düştüğünü gördünüz mü? Bu bile reisimizin ne kadar mübarek olduğunu göstermiyor mu? Ha? Soruyorum ya. İşte arkadaşlar, reisimizin kıymetini bilmek lazım. Kılıçdaroğlu yürüyen merdivene ters bindi lan. <laughs> Vallahi bak. Yürüyen merdivene ters bindi adam. Yani olmaz böyle. Allah göstermesin, şu an Kılıçdaroğlu başımızda olsaydı ne olurdu ya? Allah aşkına ya. Kesin uçak düşerdi ya. <laughs> Vallahi yürüyen merdivene ters binen adam. Evet arkadaşlar, güzel bir programla karşınızdayız. Maalesef e, Türkiye siyaseti çok sıcak, el yakıyor, can yakıyor. Gerek H D P'nin kapatılmasından tutun da işte Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliğinin düşürülmesine, gerekse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Edirne Kapı şehitliğinde ve işte camideki çirkin saldırıya maruz kalmasına. Yani bilmiyorum, çok zor. İmamoğlu büyük bir yanlış yapıyor. A K P'nin oy kazandığı yerlerde geziyor. A K P'nin hani oy potansiyelini düşürmek için camiye gidiyor. Oysa ki bir C H P'li olarak onun namaz kılmaması lazım. Yani A K P reisimiz yıllarca C H P'lileri, gerekse C H P'li siyasetçileri işte neredeyse kafir olarak gösteriyor. Bunlar dinden anlamazlar, namazdan anlamazlar. Bunlar Allah'a karşılar, Kur'an'a karşılar olarak gösteriyor. C H P'nin içerisinden biri çıkıyor, camiye gidiyor.
Şimdi cemaat ister istemez karşısında görüyor, aman yarabbi diyor. Bir şeytan camiye gelmiş diyor. Subhanallah diyor. Başlıyor daşlamaya. <laughs> Ne yapsın adamlar? Şimdi ne yapsınlar soruyorum yani. Burada suç kimde? Suç tabii ki İmamoğlu'na. Senin ne işin var camide <laughs> arkadaş ya? Yıllarca reis sizi kafir olarak göstermiş. Tabii dinsiz olarak göstermiş. Onlar Kur'an'a karşılar demiş. Onlar dine karşılar, ezana, bayrağa karşılar de, demiş. E bizim İmamoğlu kalkmış soy isminin hani vermiş olduğu güçle camiye gitmiş. Ondan sonra da camide laf söylemişler. Şimdi sosyal medyada biz de videosunu paylaştık tabii. Sağ olsun bizim takip eden arkadaşlar şikayet ettiğinden <laughs> dolayı artık bizim takipçiler Instagram'ı kullanmayı demek ki bilmiyorlar. Yani bu video arkadaşlar A K P'lilerin hoşuna gidiyor. Hani diyorsunuz ya A K P'liler şikayet etmiştir falan. Hayır, bu video A K P'lilerin hoşuna gidiyor. Çünkü bu camiler A K P'nin oy yuvası olduğu için, genel merkezi olduğu için, gençlik kolları olduğu için hani buralara C H P'lilerin gelmesi veya başka bir partinin gelmesi rahatsız ediyor bunlar. Bu tarz şeyleri gördükleri zaman zaten paylaşıyorlar. Oo, İmamoğlu'nu camiden kovmuşlar. Oo süper süper diye. Ya onun hani bu A K P'lilerin zoruna giden bir şey değil ki. Keşke zoruna giden bir şey olsa ama yok yani. Onlar bundan memnun. Bizim anlamadığımız nokta bu yani. Acaba işte istedikleri verimi alamadılar da ondan dolayı videoyu kaldırttırmaya mı çalıştılar? Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Olur mu? Bilerek planlanmış bir şey bu yani. Hani bunun yanı sıra Edirne işte bu şehitlikte karanfil dağıtmış falan. Orada tepkilerin gelmesi. Vay efendim ben gazi yakınıyım, sen olsan olsan anca işte on beş Temmuz şehitler gazisi olursun. Başka da ne gazi yakınıymış. Sonra bir ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde mi bir yerde bir şey de çıkmış ama o adam yani troll olduğu anlaşılmış. Yani zor. Yıllarca A K P'nin yaptıklarını biliyoruz. iki bin ikide iktidara geldi. O zamanlar mesela M H P'ye ne diyordu? M H P kandan, M H P şehitlerin üzerinden oy alıyor diyordu. Şimdi Erdoğan yani şehit tabutuna gidiyor, elini koyuyor. Siyaset yapıyor. Yani M H P'nin çizgisine gelmiş oldu. iki bin ikiye tekrardan geri dönmüş oldu. Bu bunu gösteriyor. Yani böyle bir ortamda artık hani oy isteyeceğimiz şey bu. Başka bir şey yok yani. Biz artık buralardan oy isteyebiliyoruz. Buralardan hani oy alabileceğimizi düşünüyoruz. Yapabileceğimiz hizmetler bunlar. Artık yapmış olduğumuz hizmetlerin de hani millette bir şey yok. Osman Gazi Köprüsü yapıyoruz. Giren millete giriyor. Yol yapıyoruz. Gene giren millete giriyor. Millet de diyor ki kardeş yapma. Yapma, en iyisi yapma yani. Yani yapma baba diyor yani. Ki haklı da millet yani. Haklı da.
Yani Osman Gazi Köprüsü'nden on altılık oto, şeyle geçiyorsun, otobüsle geçiyorsun, minibüsle geçiyorsun, üç yüz lira para veriyorsun. Belki daha fazla. Şu an ne oldu bilmiyorum. üç yüz lira nedir ya arkadaş? Ondan sonra param var, reis çıkıyor diyor ki paran varsa geç diyor, paran yoksa geçme diyor. Yani orada da şey yapıyor. Fakir sen, ben sana bunu yapmadım ki diyor resmen. Ben sana diyor, ben bunu zengine yaptım diyor. Zenginler gitsin. Fakir sen git diyor, ucuz yoldan geç diyor. Ya orada bile adam ayrımcılık yaptığını zaten gösteriyor. Ama bizimkiler bunu bile anlamıyor. <laughs> Yani bunu bile anlamıyor. Ama bakıyorum gene de oyu fakirlerden alıyor. Millet razı, memnun. Onun dışında H D P'nin kapatılması falan, H D P'nin kapatılacağını falan düşünmüyorum arkadaşlar. H D P'yi kapatamazlar. Ne kadar çok kapatma falan şey olsa da muhtemelen bir tiyatro sergileniyor. Orada bir tiyatro dönecek. Çünkü bu Pervin Buldan'ın açıklamalarını biliyorsunuz arkadaşlar. Pervin Buldan şey demişti. Çözüm sürecinde bize vaat ettiklerinizi açıklayacağız yeri ve zamanı geldiğinde demişti. Şimdi ister istemez şimdi sonra da bu Selahattin Demirtaş'ın A K P'ye göndermiş olduğu üç teklif vardı. İşte ittifak kuralım falan filan. O bir ara çıktı ortaya. Şimdi bir anda şeyin H D P'nin kapatılması gündeme geldi. Hadi Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu e, milletvekilliğini düşürmeyi anlarım. Bundan rahatsızlar. Çünkü e, Ömer Faruk Gergerlioğlu bu ülkede zulme uğrayan insanların sesi oldu. İnsan hakları savunucusu olmak zordur. Zulme uğrayan her kesime kol kanat gerdi. Bu da ister istemez birilerini rahatsız etti. Bu A K P'lilerin bundan rahatsız olmaları çok normal. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü A K P'liler zulüm ettiler ve bunu duymak istemiyorlar. Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste konuşurken bile susturmaya çalışan bir zihniyetten bahsediyoruz. Yani Ali Bey, Ali Bey, ses ver Ali Bey. Vallahi ben de oy veriyorum. Reise oy veriyorum. Ben reise oy veriyorum. <laughs> Reise ben dua ediyorum. Bol bol dua ediyorum. Tabii. Yani her namazdan sonra dua ediyorum reisime. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyorum Ali Bey. <laughs> Yani bu ülke için çok şey yaptı adam. Onun dışında H D P'nin kapatılma muhabbeti. Yani e, burada H D P şu anda mesela bakın arkadaşlar. M H P'nin oyları düştü. E, İYİ Parti'ye gel artık birleşelim dediler ama Meral Akşener gitmedi. Tamam mı? Oraya oynadılar oynadılar tutmadı. E şimdi diğer türlü Veda Partisi, Deva Partisi, bu partilerden oy moy yok. E, C H P ile de birleşecek halleri yok. Gene kaldılar H D P'ye. Sanki burada H D P'ye, tamam mı, ani bir kapatma davası açarak kolunu kanadını kırıp, tamam mı, gel hadi birleşelim moduna sokmaya çalışıyorlar diye düşünüyorum. Ha burada efendim işte acaba H D P'yi kapattırmak isteyen Öcalan mıydı falan. Kapattın dememiştir de. Böyle bir teklifte bulunmamıştır da kapatmaya zorlayın, onlar mecbur gelsinler. Belki şey yapsınlar, hani e, ittifak kursunlar olabilir. Böyle bir planları da olabilir. E, çünkü artık oy kaybı her geçen gün artıyor. Böyle şişirme yandaş medyadaki efendim bugün bilmem ne işte araştırma merkezi şirketi araştırmış da A K P'nin oyu yüzde kırk beş, yüzde şu bu değil abi. Oy düşüyor, her geçen gün düşüyor. Hele ki bu korona böyle devam ederse, reisimiz de mitinglere devam ederse ister istemez yani oy bayağı bir düşecek. O tuhaf bir durum var ya. Bunlar demek ki kaliteli aşıyla aşılanmışlar. Koronavirüs ortamında reisimiz böyle mitingler falan yapıyor. Tuhaf. Vallahi şaşırtıcı. Yani normalde hiçbir lider kendi seçmenini riske sokmaz. Yani riskli bir ortam arkadaşlar yani. Bakmayın siz. Yani bir kişi bile ölse bir oy bir oydur diyen bir reisten bahsediyoruz yani. Bir kişi bile ölse reisimiz için zarar. Acaba bizim vermiş olduğumuz oylar bir işe yarıyor mu? Orası da muamma tabii. Belki de hiç oy moy hepsi hikaye. Ee, biz oyumuzu veriyoruz ama sistem hep A K P'yi gösteriyor. Olabilir. <laughs> Bu da olur. Vallahi olur yani. Yaparlar böyle bir şey ki yaptıklarına dair bazı programların olduğuna dair bilgiler de bir zamanlar geliyordu. Tabii artık onlara da gerek kalmadı. Adam yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor. Yani hep C H P'de, H D P'de, diğerleri de artık alıştılar. Yani H D P kimsenin oyuncağı değil, dava partisidir. Pek o kadar emin olma kardeşim. Senin için bir dava partisi olabilir ama reisimiz için bir oyuncaktır. Reisimizi iktidara taşımayan, reisimizin koltuğunu sallayan kim varsa reisimiz yani dalını budağını kopartır. Tamam. Reis diyor ki kardeşim bana oy kazandırmayanın bu ülkede yaşamaya hakkı yok. Bitti. Bu kadar basit ve net. Yani.
Edebilirler, normal. APO'dan talimat almalarına gerek yok ki parti açmaları için. Yani sonuçta bir yerde bir parti kapanıyorsa başka bir yerden parti açıp devam ederler yani. Çok normal değil mi kardeşim? Zamanında Saadet Partisi'nin aynısı olmadı mı? Ha ne olur diğer türlü yani bu e, H D P'nin oylarını artırır. Yani H D P'nin oylarını artırır. İster istemez. Ve işin tuhaf tarafı, şayet gerçekten bunların böyle bir planı varsa H D P'yi köşeye sıkıştıralım, gelsin bizimle birleşsin, seçime beraber girelim gibi bir planı varsa e, ki olabilir. Yani ben böyle bir şey bekliyorum aslında da. Çünkü böyle bir şekilde A K P seçime girse diyeceksin ki abi işte H D P'yi kapattı, parti kuramadılar. Seçime girdi. Ne olacak? Yani, H D P'liler kalkıp A K P'ye mi oy verecek? Yani e, abi küserler, sandığa gitmezler. Niye böyle bir şey yapsın ki? En güzel darbeyi vuracağı bir ortam gelmiş A K P'ye. Gider C H P'ye verin, en güçlü rakibi kimse. Yani hani İYİ Parti'ye belki gitmeyebilirler de gider C H P'ye verir abi. Yani niye A K P'ye versin? M H P'ye mi verecek H D P'liler oyu? <laughs> Yani onun için şimdi burada da bir tuhaflık var. Yani nereden bakarsan elinde kalıyor. Birileri bu tezgahı kurmuşlar. E, ister istemez e, kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Ben de buradan onun için ya YouTube'a atmış olduğumuz videoda onu söyleyecektim, tamam mı? Lan millet der şimdi e, yanlış anlarlar diye demeyeyim dedim ama her geçen gün sanki bir oyun var. Böyle bir tezgahlanmış. Hem bir taraftan H D P'nin oyunu artırırken diğer taraftan da H D P'yi şeye zorlamak gibi geliyor. Birleşmeye zorlamak gibi geliyor. Ha işte abi H D P'yi birleşmeye zorluyorlar da Gergerlioğlu'nun vekilliğini falan düşürdüler. Ya bu şey, Gergerlioğlu'nun vekilliğini düşürme hem işte bu zulme uğrayan insanların sesini kesme olabilir, hem de şey e, H D P'li milletvekillerine gözdağı verme. Bak hepinizin sonu bu. Yani gelin hani adam gibi anlaşak. Bak beni kendinize bulaştırmayın. Hepinizin osuruğunu kordüğüm ederim. Şey olabilir yani. Burada olan şey oldu. Gergerlioğlu oldu ama yarın öbürsü gün o döner bir yerlerden milletvekilliği iade edilebilir. Orada bir şeyler olur yani. Ya M H P yüzde yedi ya belli olmaz ya. Vallahi belli olmaz. M H P'lilerin böyle tuhaf bir şeyi var. İlk başlarda mesela bunlar birbirlerine hakaret ediyorlardı ya. O zaman mesela M H P'li tanıdıkları falan var.
Onlarla konuşuyordum. Bana şey diyorlardı. Abi e, sen bunlara bakma böyle olduğuna. Biz diyordu A K P ile diyordu birleşeceğiz diyorlardı. Sonra A K P'yi şey yapıp saf dışı edip e, ülkenin yönetimine geçeceğiz diyorlardı. <laughs> Sonra baktım gerçekten birleştiler. Yani birbirlerinin zürriyetine sövenler birleştiler. Biz ortada kaldık. <laughs> Vallahi. Yani birbirlerine küfür ediyorlardı. Sonra birleştiler. Ulan dedim bu cahillere bak. Bunlar nereden biliyor bunu? Şimdi bakıyorum Erdoğan iki bin dörtteki, iki bin ikideki söylediklerinin aynısını söylüyor. M H P ölülerin üzerinden oy alıyor diyor. Şehitlerin üzerinden oy alıyor diyor. Dönüp Erdoğan'a bakıyorum iki bin yirmide şehit cenazelerine gidiyor, tabuta elini koyuyor. Siyaset yapıyor. Yani vay anasını be. Ulan bu nasıl bir ileri görüşlülük ha? Vallahi, <laughs> vallahi süper ha. Şaşırtıcı. Ulan Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli adamdır ha. Adama bak ya. <laughs> Vallahi adam içten içe reisi bitirecek ha. Şimdi reis yeni saray yaptırdı ya. Asıl Devlet Bahçeli'ye de iyi gider ha saray ya. Vallahi. Reis sarayında, Bahçeli sarayında, Kılıçdaroğlu sarayında. Güne saat yedide uykusundan uyandı, gazeteleri okudu. Fakir, fakir sarayında olmaz. Fakire olmuyor. Fakir tutmuyor da. Böylelikle yavaş yavaş ben de sanki böyle siyasete yeşil ışık yakıyor gibiyim ha. Şöyle bir Fakir Fukaraa Partisi diye bir parti olsa da oradan bir milletvekilliğine aday olsam. Beni almazlar da. En azından bir denerim yani.